<laughs> Eskiden <clears throat> insanlar dumanla mesajlaşırlarmış. Ama şimdilerde mesajlaşmanın en güvenli yolunu size göstereyim mi? <coughs> Geliyor.
This tape will self-destruct in five seconds. Good luck, Jim.
Evet, mesajlaşmanın en güvenli yolu görevimiz tehlikede olduğu gibi kendi kendini yok eden mesajlar kullanmak. Tabii şimdilerde ta- kasetler, teypler mi kaldı? Her şey dijital, gözlüklerin üzerine yerleştirilen çiplerle bile haberleşebilmek mümkün hale geldi. Doğru. Yine de artık neredeyse insan hakları kadar değerli hale gelen dijital haklarımıza sahip çıkmamız lazım. <coughs> Kendime not, bir daha banyoda çekim falan yapmayacağım.
This message will self-destruct in five seconds.
<laughs>
If I let you know where I'm going, I won't be on holiday.
Tom Cruise'un bu son sözüne dikkat, çünkü sekiz Şubat'ta yürürlüğe gireceği duyurulan WhatsApp'ın gizlilik ilkesiyle ilgili bize çok güzel bir ipucu veriyor. Biliyorsunuz büyük tartışma yarattı bu konu. Mesajlarımız okunacak mı, başkalarıyla paylaşılacak mı diye. Oho abi sen bize bunları niye anlatıyorsun ya? Biz kendi aramızda konuştuk, tartıştık. Hatta WhatsApp'a geri adım bile attırdık. Şubat'tan Mayıs'a çektiler o kararı. Hadi ya, WhatsApp'ı silelim mi konusunda konuşmak için biraz geç mi kaldım yani? Ben yeni gündeme gelen bu WhatsApp vesilesiyle onun kurucusunun son derece ilginç hikayesine, alternatif uygulamalara ve en önemlisi de data ve metadata kavramlarına çok kısa bir değinmek istiyorum. Çünkü sadece bu mesajlaşma uygulaması ve onun aldığı bir kararla ilgili değil bu konu. Dijital dünyaya transfer ettiğimiz dijital kimliğimizin bir parçası. Biz gerçek dünyada nefes alıp verdiğimiz gibi dijital dünyada da data üretip tüketiyoruz ve bundan geri dönüş yok. Ama gerçek dünyada nasıl sağlıklı bir vücuda sahip olmak için çaba sarf etmemiz gerekiyorsa, dijital dünyadaki varlığımızın sağlıklı ve güvenli olabilmesi için de bir şeyler yapmalıyız. Bunun için de pek fazla duyulmayan o metadata kavramını bilmeliyiz. Sadece birisine mesaj yolladığımızda değil, internette ya da bilgisayarımızda yaptığımız hemen tüm dijital işlemlerde data üretmenin yanı sıra farkında olmadan metadata da üretiyoruz. Diyelim ki birisine mesaj değil de güzelce bir mektup yazacaksınız. Ne yaparsınız? Açarsınız kelime işlemci programınızı ve yazarsınız mektubunuzu, öyle değil mi? İşte dosyanın bu içeriği sizin oluşturduğunuz bir datadır. Siz yazdığınız için farkında olduğunuz bir bilgidir. Çoğu kişinin doğal olarak fark etmediği şey, siz bunları yazarken kullandığınız uygulamanın siz fark etmeden başka bilgileri de üretip kaydetmesi. Hemen bir deneme yapalım. İnternette herhangi bir dosya formatını aratabiliyoruz. En çok kullanılan belge formatlarından nokta doc uzantılı bir dosya araması yapmak için arama kutusuna file type doc yazdıktan sonra aranacak kelimeyi yazabiliriz. Herhangi bir şey. Konumuz WhatsApp olduğuna göre onu arayalım. İlk çıkan sonuca tıklayınca içinde WhatsApp geçen bu belgeyi bilgisayarıma indirdim. Bu bir okul tarafından WhatsApp'ta çocukların güvenliği hakkında yazılmış bir belge. İçeriğine bakınca kimin yazdığını bile anlayamıyoruz, öyle değil mi? Şimdi bu belgenin göremediğimiz kısımlarını, yani metadatasını bulabilmek için şöyle bir siteden kontrol edelim. Hangi programla tam olarak hangi tarih ve saatte oluşturulduğundan tutun, kim tarafından hangi şablon kullanılarak yazıldığını ve en son kimin tarafından değiştirildiğini bile görebiliyoruz. Bu metadata bilgileri kesin doğrudur diyemeyiz çünkü sonradan değiştirilebiliyor ve hatta kaldırılabiliyor. Ama çoğu kişi bunların farkında olmadığı için ve programları varsayılan özellikleriyle kullandığı için muhtemelen bu metni oluşturan Bayan Jenny belgeye yazmadığı halde kendi isminin görünebileceğinin farkında bile değildir şu anda. İşte yazdığımız tüm belgeler, çektiğimiz tüm fotoğraflar, dijital olan her şey buna benzer metadatalar içeriyor. Yani kişisel bilgilerimizin güvenliği konusu internet ve hatta bilgisayarlar kadar eski bir konu. Ne WhatsApp'la başladı ne de onunla bitecek. Dediğim gibi ben bu videoyu hazırlarken WhatsApp Avrupa Birliği ülkeleri dışındaki kullanıcılarına zorladığı bu yeni gizlilik ilkelerini Mayıs ayına kadar ertelediğini duyurdu. Ama gönderdiğiniz mesajların içeriğini her ne kadar uçtan uca şifrelese de, ki orada bile bazı arka kapılar olduğunu biliyoruz, şifrelenen kısım sadece mesajın kendisi yani data, onun etrafında oluşturulan metadata ta iki bin on altı yılından beri paylaşılıyor. Ve bu gizli bir konu değil. Gayet güzel ve anlaşılır bir Türkçe ile açık açık web sitelerinde yazılmış durumda. Aman canım, ben zaten ayda yılda bir tanıdığım birkaç kişiye mesaj atıyorum, ne olacak ki? Buna benzer konuyu önemsizleştiren diyaloglara şahit olan Edward Snowden diyor ki, metadata kelimesini anlatmakta güçlük mü çekiyorsunuz? Onu aktivite kaydı kelimeleriyle değiştirin. Gönderdiğimiz ve aldığımız mesajlar şifreleniyor olabilir. Ama başta gönderici ve alıcının kimlik ve konum bilgileri dahil olmak üzere pek çok metadata bilgisi, yani aktivite kaydı takip ediliyor ve bunlar birleştirilerek kullanıcı profilleri oluşturuluyor. Bu bilgilerden sadece kimlerle mesajlaşıp mesajlaşmadığım metadatasını bakın nasıl analiz edebilirim. Dört gruba ayırırım. Mesaj gönderdiğim ve mesaj aldığım kişiler. Arkadaşlarım, akrabalarım. Mesaj gönderdiğim ama cevap almadığım kişiler. Patronum ya da yetkililer. Mesaj göndermediğim ama mesaj aldığım kişiler. Bankalar, pazarlamacılar, aklınıza gelebilecek tüm izinsiz kullanıcılar, Facebook, mesaj almadığım ve bana mesaj göndermeyen kişiler ki bu da en büyük kitle. Evet, bu sonuncu grup benim için son derece önemsiz gözükse bile başkaları için çok anlamlı bir bilgi içeriği olabilir. Çünkü benim gibi iki milyar kişinin sadece bu verilerini birleştirerek dünyanın en gelişmiş ilişkiler ağını ortaya koyabilirsiniz. Bu sadece bir metadataydı. Facebook gibi şirketler bunun gibi binlercesini milyarlarca insandan toplayıp, birleştirip, kıyaslayıp çok ayrıntılı kişi profilleri oluşturuyor. Birisinin pazartesi on dört kırk ikiden on beş yirmi altıya kadar bir jinekologla mesajlaştıktan sonra on altı on dörtte aile planlama merkezini aradığını, sekiz dakikalık bir sesli görüşmenin ardından nokta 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 üniversitesi öğrencileri grubuna mesajlar gönderdiğini biliyor. Ama mesajların içeriğini bilmiyor, şifreli. Bir cümlede özetlediğim şu aktivite kaydı yani metadata oldukça ayrıntılı bir demografik bilgi toplanması için yeterli ve bilgi bu çağın altını. Facebook iki bin on dört yılında WhatsApp uygulamasını eski birer Yahoo çalışanı olan bu iki gençten on dokuz milyar dolara satın aldığında yer yerinden oynamıştı.
Soldaki şortlu arkadaş Brian Acton bir anda dünyanın en zengin üç yüz otuz dokuzuncu kişisi haline geldi. Bunu özellikle belirtiyorum çünkü kendisi bu işe kalkışmadan önce Facebook'a iş başvurusunda bulunmuş ve onu işe almamışlar. O da Mark Zuckerberg'e sen misin beni işe almayan deyip WhatsApp'ı geliştirmiş ve on dokuz milyara satıp bir de üstüne Facebook'ta işe girmiş. İşe girmiş çünkü gerçekten de sattıktan sonra orada çalışmaya ve ürünü geliştirmeye üç yıl boyunca devam etmiş. Okuduğum röportajlarda anlattıklarına bakılırsa kullanıcı verilerinin Facebook'un diğer hizmetleriyle birleştirilmemesi için de epeyce bir çaba sarf etmiş. WhatsApp'ı satın alan Facebook'un sahibi Zuckerberg onlara hadi artık şunu monetize edelim, içine reklam almanın bir yolunu bulun dedikçe o tam tersini yapmış. Bu sefer mesajları şifreleme özelliğini getirmiş iki bin on altıda. Tabii aralarındaki bu anlaşmazlıklar giderek şiddetlenince de iki bin on yedide artık basmış istifayı ve WhatsApp'tan ve Facebook'tan ayrılıp bambaşka bir işe girişmiş. Şimdi o hangi işe giriştiğini birazdan anlatıp bütün konuyu birleştireceğim. Çünkü ne yapmaya başladığını duyunca kulaklarınıza inanamayacaksınız. O istifaya giden en önemli olay şu. iki bin on altının yaz aylarından itibaren WhatsApp her ne kadar mesajları şifrelemeye ve bunu da açık açık kullanıcılarına bildirerek kullanıcı nezdinde bir güven uyandırmaya başlamış olsa da bir yandan kullanıcı bilgilerini ve hatta telefon numaralarını Facebook'la paylaşmaya başladı. Bu konu yine bugünlerde olduğu gibi özellikle global kamuoyunda konuşulmaya başlanınca da bir açıklama yaptılar ve dediler ki Facebook ve WhatsApp kullanıcı bilgilerini otomatik olarak birleştirebilmek teknik olarak imkansızdır. Ama bu yanıltıcı bir beyandı ve işin ucunu bırakmayan Avrupa Komisyonu gördüğünüz bu basın açıklamasıyla yüz on milyon euro ceza kestiğini duyurdu ve o günden bu yana WhatsApp Avrupa Birliği ülkeleri için ayrı, dünyanın geri kalanı için de ayrı ilkeleri yayınlayıp kullanıyor. Yanlış anlaşılmasın, Facebook on dokuz milyar başlangıç yatırımı yaptığı ve ayakta tutabilmek için her gün milyonlarca dolar harcamak zorunda kaldığı bir hizmetten kar elde etmenin yolunu elbette bulmak zorunda. Ama kar edeyim derken kullanıcı güvenini sarsacak bu tür hareketler yaparsa işte bunlar da er ya da geç ortaya çıkar. Ve bir kez çıkınca artık geri adım atılsa bile kaybedilen o güveni kazanmak o kadar da kolay olmayabilir. Peki biz ne yapalım abi şimdi? Yani bak kararı ertelediklerini söylüyorlar. WhatsApp'ı bu arada silelim mi? Silersek yerine ne yükleyelim? E biz de kendi ilkelerimizi belirleyelim. Şu aralar herkes sosyal medyada birbirine Telegram ya da Signal gibi bazı uygulamaları tavsiye ediyor ama böyle kulaktan dolma bilgilerle hareket etmek yerine konuya daha analitik yaklaşalım. Ben toplam on iki farklı haberleşme uygulamasını inceledim ve bunlara şu ilkesel soruları sordum. Kendini imha eden mesaj özelliği var mı? Bağımsız güvenlik analizi yapılmış mı? Metadata şifreleniyor mu? Mesajlar varsayılan olarak şifreleniyor mu? Peki açık kaynak kodlu mu? Bu tabloya bakarak herkes kendi ilkelerine göre seçtiği uygulamaları kullanabilir. Tabloda da gördüğümüz gibi Signal bunların içerisinde en güvenli olanı gibi gözüküyor ve bu arada mesajları şifrelemek için de Signal protokol denilen bir yöntem kullanıyor. Peki bu yöntemi başka kim kullanıyor biliyor musunuz? WhatsApp.
Ancak WhatsApp'ın bağımsız güvenlik analizi yapılmadığı ve açık kaynak kodlu olmadığı için puanı gördüğünüz gibi burada düşüyor. Öte yandan Signal kar amacı gütmeyen bir vakıf olarak kurgulanmış ve tamamen açık kaynak kodlu. Varlığını da bağışlarla sürdürüyor. Peki bugüne kadar Signal uygulamasına en büyük bağışı kimin yaptığını biliyor musunuz? Soldaki şortlu arkadaş. WhatsApp'ın kurucularından Brian Acton iki bin on yedide Facebook'la yaşadığı anlaşmazlıklar nedeniyle istifa etti demiştim ya. İşte sonra Signal Vakfı'nın kurulumunda ve bu yeni uygulamanın geliştirilip ayakta tutulmasında aktif bir rol üstlendi. Kısaca bir zamanlar sen misin beni işe almayan deyip WhatsApp uygulamasını geliştirip satan aynı kişi oradan istifa edip sen misin WhatsApp'ı monetize etmek isteyen deyip karşısına Signal uygulamasıyla çıktı. Tabii bu son olaylarla çok miktarda yüklenince o da bazı teknik zorluklar yaşamaya başladı. O başka. Hiçbir ürün kusursuz değil. Hepsinin artıları ve eksileri var. Önemli olan kullanıcılar olarak bizlerin farkındalık kazanması. Ve ben bu tür konuların artık kamuoyu nezdinde geniş şekilde konuşulmaya başlanmasından da oldukça memnunum. Çünkü özelde WhatsApp ya da Signal gibi mesajlaşma uygulamaları ve genelde de Facebook ve Twitter gibi sosyal medya mecraları bizlerin hayatını zannettiğimizden çok daha fazla ölçüde etkiliyor. Olumlu ya da olumsuz olarak. Medya ve internetin bireysel ve toplumsal etkileri konusunda Yalın Alpay'la yapılmış çok güzel bir söyleşiyi dinledim geçenlerde. Sizlere de tavsiye ederim.
Sizin yıllarca çalıştığınız bir konu üzerine Wikipedia'dan saçma sapan bir argümanla karşı çıkılıp bunun arkasında da duruluyor. Burada da bilgi felsefesinde şunu düşünebiliriz. Artık kişinin kendi zihninde dengeleyeceği, kendi aklına, usuna vuracağı, kendisinin içinden bir şeyler katacağı bir dönem artık sonlanıyor ve zihinsel olarak obezlik başlıyor.
Bu videonun sponsoru olan VoteOne platformunda buna benzer haftalık söyleşiler düzenlenmeye başladı. Hepsini takip edebilirsiniz. VoteOne sosyal medyanın bu olumsuz ve ayrıştırıcı etkilerini azaltıp dünyayı gerçekten ilgilendirmesi gereken bazı konularda misyonlar üstlenmenizi, bu konularda söz söylemenizi sağlıyor. Bu platformun ilkeleri ve kullanımı ile ilgili ben de şöyle bir video kaydettim. Sizin de etrafınızda artık haberleri takip etmiyorum, ettikçe moralim bozuluyor diyenlerin sayısı çoğalıyor mu? Sanki dünya her gün daha da karanlıklaşıyor gibi. Oysa karanlıktan korkmamız, kulaklarımızı tıkamamız, bir kenara saklanmamız gerçeği değiştirmiyor. Aksine dünyayı güzelleştirmek, onu daha yaşanabilir kılmak bizim elimizde. Açıklamalar bölümünde verdiğim linki kullanarak VoteOne'da siz de seçtiğiniz misyonları takip ederek yapıcı çözüm önerileri getirmeye başlayabilirsiniz.
This message will self-destruct in five seconds. Good luck, Ethan.
Videonun başında şakayla karışık mesajlaşmanın en güvenli yolunun kendi kendini yok eden mesajlar olduğunu söylemiştim. Siz hangisini seçerseniz seçin, kendinizi tek bir yönteme, tek bir mecraya emanet etmeyin. Kendi ilkelerinizi belirleyin ve bunları da arada bir arkanıza bakıp kontrol etmeyi unutmayın.